Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an sizlerle birlikte tabii ki de Avatar World oynuyoruz. Önceki Avatar World'e gelip evle görüyorsunuz ki bakıyoruz ve buradan bir tane bizim yazlık evimiz var. O da gördüğünüz üzere pembiş. Hemen pembiş yazlık evimize gidiyoruz ve orada neler var bakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ise bizi ilk açtığımızda bir çok güzel tatlış bir bebek odası bekliyor. Bebek odasında çok bir şey yok. Sadece yataklar, e, dizaynlar, oyuncaklar ve çantamız var gördüğünüz üzere. Başka ihtiyaç çantamız var bebekler için. Kıyafetleri. Şurada kıyafet dolabımız var. Çok bir şey yok fakat. Neyse. Hemen geçelim. Nereye? Doğru. Salıncakta arkadaşlar ev arkadaşımız yatıyor ve burada da onun bir tatlış bebeği var. <laughs> Çok şirin değil mi? Evet, burada karakterlerimizi tanıyoruz. Ortadaki karakterimiz Ece, çocukların annesi. Ve Hakan babamız, çocukların babası. Burada da ev arkadaşımız İnci, o tatlış bebeğin annesi. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, burada ise bir yatak odamız var. İki kişilik. Şurada gördüğünüz üzere dolabımız var. Kıyafetler ayrılmış. Şurada lambamız. Şurada minnoş tatlış bebeğimiz var arkadaşlar. Ece'nin çocuğu. Şurada banyomuzla tanışıyoruz. Herkes olan banyoyla. Dolaplar, bakım malzemeleri, her şey var. Sabunlar falan. Evet arkadaşlar, aşağı inelim. Çalışıyorum aşağı inmek için. Kargolar. Evet arkadaşlar, aşağı indiğimizde bizi bir merdiven karşılıyor gördüğünüz üzere. Bir koridor. Koridordan yanında bir kocaman salonumuz var. Evet, burada kıyafetlerimizi bırakmışız. Şurada böyle bir dolabımız var. Takım dolabımız. Neyse, koltuğumuz, e, tablomuz, bebek yemeğimiz. Neyse, ben onu götüreceğim <laughs> sonra da.
Böyle ışıklarımızı yakalım ki aydınlık olsun. Neyse, şurada bir dolabımız var. Pizzamız, çatal bıçağımız, her şeyimiz var arkadaşlar. Çanağımıza kadar. Tabak çanak. Neyse. Şöyle sipariş ettiğimiz yemekler, atıştırmalıklar gördüğünüz üzere. Şurada da bir tane yağımız var. Şurada da bir takım set olarak olan bardaklarımız, vişne suyu için olan kahve bardağı falan, su bardağı sunumluk var da var. Kendim seçtim arkadaşlar hepsini ellerimle. Şurada buzdolabımız var. Burada yiyecekler öyle günlük yemek için falan. Burada ise atıştırmalıklarımız var. Böyle sütler, kakaolu sütler, yumurtalar, yoğurtlar, unlar. Burada tavalarımız var. Kahve makinemiz. Burada da arkadaşlar normal ayakkabılıklar var. Şöyle çilek ağacımız. Şöyle arkadaşlar yerleştirici fakat vaktim yok bildiğiniz gibi. Video çekmekten falan. Evet, ayakkabılarımız var. Şunu burada yok edeyim de görün. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.